Cumartesi Beyi Sosyal Lig kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Adem, Yağmur hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk Tolga'cığım.
Hoş bulduk Tolga'cığım, merhabalar.
Tekrardan merhabalar. Tarihler bir Ocak iki bin yirmi üç. E, yeni yıla girdik. E, peki sizlere bir soru sormak istiyorum videomuza başlamadan önce. iki bin yirmi iki yılı sizin açınızdan, sosyallik açısından daha doğrusu nasıl geçti?
iki bin yirmi iki ben istersen başlayayım Yağmurcuğum. Ee, Sosyallik açısından ilk e, yedi sekiz hafta bayağı bir genel klasmanda ilerlerdeydim Tolga'cığım.
Tabii ki.
Yani şöyle diyeyim, iki yüz küsürleri bile gördü kadrolarım. Ama şu anda son iki haftadır biraz düşüşlerdeyiz. Yani yine de bir yedi yüzün arasında yer alıyoruz ama yani kopmadık diyebiliriz genel klasmanda. Ee, şöyle bir şey daha değinmek istiyorum. Son e, üç beş haftadır jokerler mevcut biliyorsunuz oyunda.
Evet.
Onlarla alakalı hani kimisi almak istemiyor, kimisi alıyor. Hani öyle bir de dezavantajı olduğunu düşünüyorum ben jokerlerin. Ama alanlar artık sürpriz yapıp şey pardon özür dilerim almayanlar sürpriz yapıp bir şekilde öne atmaya çalışacak. Bilmiyoruz, bakacağız ne olacak, ne bitecek. Ama e, sözün özü yani genel klasmanda kopmadık. iki bin iki ve iki bin yirmi üçe girerken bakalım ne olacak.
iki bin yirmi üçte senden daha da güzel bir performans, performans bekliyorum Ademciğim.
Bakalım artık. Üçte biri gitti sezonun. Üçte ikisi kaldı.
Evet.
Neler olacak?
Yağmur, senin nasıl geçti iki bin yirmi iki yılı?
Ademciğim, ben de senden güzel puanlar bekliyorum. Umarım daha güzel olur senin için. E, iki bin yirmi iki benim için biraz daha ortalama şeklinde geçti. Hani bir tık biraz iyi oldu. Yükseldim. İlk haftalarda yüksek puanlar oldu. Hani binin üzerine en azından çıkmış, çıkmış oldum. Binden yukarıya çıkmış oldum. Ama son haftalarda hani sürprizler oldu. Her hafta her e, sosyallik kullanıcısının da yaşadığı sürprizler olmuştur. E, yaşanan sürprizlerden dolayı bir tık düşmeye başladık. Hani binin, iki binin, iki bin civarında olmaya başladım. Ama güzel gidiyor. Daha yolun başındayız. Üçte biri bitti. Daha çok maçlar var. Önümüzde çok süreç var. iki bin yirmi üç umarım bize sosyallik açısından ve hayat açısından da güzel şeyler getirir. Sosyallik açısından güzel puanlar ve yukarılara çıkma fırsatı verir. Bakalım göreceğiz. iki bin yirmi üçte bize neler getirecek.
Ben de birkaç cümle söyleyeyim. Ondan sonra hemen isterseniz videomuza geçelim. E, iki bin yirmi iki yılı video çekmemizle başladı. Hani bence iyi ki video çekmişiz diyorum. Bu arkadaşlarla beraber hani çok keyifli videolar çekiyoruz. Hani sizlerle video çekmekten çok keyif alıyorum. Ee, onun haricinde Sosyallig adına birkaç cümle söyleyeyim. Ee, benim iki kadrom ilk binin içerisinde zaten. Diğer kadroma sürpriz atıyorum ama hani iki bini bini sürekli gidip geliyor. Ee, ilk on altı hafta boyunca e, biz iki defa benzin aldık. Bir Adem aldı, bir ben aldım. Yani iki bin yirmi üç yılında ben Yağmur'a diliyorum bu <laughs> benzin ödülünü.
Ben de ağlamadım. Ben de ağlamadım.
Umarım sıra sende olur.
Umarım alırım.
Evet.
İnşallah, inşallah.
O, onu, o, o detay, o detayı unutmuştuk Tolga'cığım.
Üçüncüyü evet yapalım diyorum.
Hatırlattığın için teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> İnşallah.
Evet. Üçüncü e, benzin ödülümüzde umarım Yağmur alır. Durumu eşitler.
En yakın sürede alacağım. En yakın sürede kutlama yapacağız burada.
Evet.
<laughs>
O zaman hemen derhal e, oyuncu tercihlerimize geçelim. E, bu arada hatırlatalım. Beşiktaş'ın bayağı geçtiği bir hafta, on yedinci hafta. E, kim başlamak ister? Yağmur sen tamam.
Ben başlayayım istersen. Aynen ben başlayayım. Fark etmez ama ben başlayayım.
on yedinci haftada kadrolarına başlayalım Yağmurcuğum.
on yedinci hafta kadromuza başlayalım. Ee, kalede ben Ertaç, Adana Demirspor'dan Ertaç Özdür ve e, Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ı düşünüyorum. İki takımın da e, nispeten kolay takımlarla oynayacaklarını düşündüğümden bu hafta gol yiyeceklerini düşünmüyorum. Yani clean sheet olarak da hatta düşünülebilir e, Adana Demir ve bu Trabzonspor bu hafta. E, o yüzden de e, Ertaç ve e, Uğurcan Çakır'ı ben kalede düşünüyorum. Defansa geldiğimde Trabzonspor'dan Eren Elmalı, Adana Demirspor'dan Kevin Rodriguez, Galatasaray'dan Abdülkerim Bardakçı, e, Fenerbahçe'den Szalai ve Konyaspor'dan Guilherme. E, şimdi Abdülkerim Bardakçı'dan başlayacağım. E, geçen hafta bir asist yaptı, güzel bir asist yaptı. E, güzel de puan getirdi sosyallik kullanıcılarına. İyi de oynamaya başladı. Yani performansını yükseltti. Hani bu hafta da aslında sarı kart cezalı, ceza sınırında e, oynatabilir, oynayabilir de büyük ihtimal oynayacaktır diye düşünüyorum aslında. Ankaragücü maçında da biraz rahat bir maç. Hani gol ya da bir şekilde asistler, yani gol yememenin puanını da getirebilir. E, bir de Guilherme'ye gelmek istiyorum. Hani e, Konyaspor Sivasspor'la oynayacak. Sivasspor'da bu hafta çok eksik var. E, Gradel sakat. Ondan sonra e, Murat Paluli sakat. E, Erdoğan cezalı. E, Sabah cezalı ve zaten gidecek e, açıklamasından dolayı. Yani bayağı bir eksik var Sivas'ta. Konya biraz gol yemeden kazanacağını ben düşünüyorum. E, o yüzden Guilherme'yi alca- almayı düşünüyorum e, defansta kadroma. Orta sahaya geldiğimde Trabzonspor'dan Bakasetas, e, Adana Demir'den Onyekuru, Belhanda ve Onyekuru ikilemi olacaktır bu hafta yine. Yani ben Onyekuru tarafındayım. E, Galatasaray'dan Mertens, e, Konyaspor'dan Hacı, Hacı Ahmetoviç, diyemedim ismini, Hacı Ahmetoviç ve Fenerbahçe'den de De Rossi. E, ben bu, bu hafta Bakasetas'ın artık bir bir şeyler yapmasını bekliyorum. Hani gol, asist, hani biraz daha ön planda olmasını bekliyorum. Biraz daha geçen haftalarda, son haftalarda bir e, suskun olmaya başladı. E, bu hafta ben içimde öyle geliyor. Hani gol ya da goller bulacağını düşünüyorum. E, e, bu hafta da Trabzon, Adana ve Galatasaray'ın nispeten rahat takımlarla oynayacağı için e, biraz daha ön planda olacağını, futbolcular açısından, hani sosyallik açısından ön planda puanlar getireceğini düşündüğümden biraz daha bu üç takım arasında gidip geliyorum ben de. E, clean sheet çıkabilir bu en az bir veya da ikisinden. E, Forvet'e geldiğimde de e, Galatasaray'dan Gomis, Konyaspor'dan Mama Diouf ya da Muhammed Demir ama ikisinden biri oynayacaktır. E, ikilemde oluyor genelde sosyallikçiler. Ben de ikilemdeyim ama Mama Diouf biraz daha ön planda benim için. Mama Diouf oynayacaktır. E, Fenerbahçe'den Joshua King, Ümraniyespor'dan da sürpriz olarak Umut Nayır düşünüyorum kadromda. E, Fenerbahçe'de de şimdi üç forvet var. Valencia, Joshua King, e, Batshuayi. Bu üçünden hangi ikisi oynayacak? E, önemli olan bu. Bunun hani bunu bulan e, sosyallikte bir, bir adım daha önde olacaktır. Yani bence Joshua King son haftalarda gösterdiği performansla Valencia'nın da sakatlıktan çıktım çıkmadım tam emin değilim. Sakattı. Geçen hafta da oynamadı. Ee, yine Batshuayi, e, Joshua King çıkacağını düşünüyorum. Yani Joshua King'in de puan getireceğini düşünüyorum.
Teşekkürler Yağmurcuğum sana da bu değerli yorumların için. E, ben hemen e, kadroma kimleri seçtim söyleyeyim. E, kalede ben bu hafta Konyaspor'dan Sehic, Adana Demirspor'dan Ertaç Özbir'i düşünüyorum. E, bu iki kalecinin de e, kendi evinde oynayacağı maçlarda e, gol yemeyeceğini düşündüğüm için iki kaleciye çok güveniyorum. Defansa geçiyorum. Defansa e, Konyaspor'dan Guilherme, Trabzonspor'dan Eren Elmalı, Adana Demirspor'dan e, Kevin Rodriguez, Galatasaray'dan Abdülkerim Bardakçı ve sürpriz olarak da hani e, almayı düşünmüyordum ama son anda aklıma geldi. Kasımpaşa'dan da Hader Jonay'ı seçtim. Çünkü Hader Jonay'ın gerçekten bir penaltı atma, e, gol atma, asist yapma özelliği çok fazla. Bu anlamda da arkadaşlarımız güvenebilirler e, bu oyuncuya. Konyaspor ve dediğim gibi Adana Demirspor'a bu hafta çok güveniyorum. Clean sheet iki adayım var. Biri Konyaspor, diğeri Adana Demirspor. Plus olarak da Galatasaray'ı düşünüyorum. Galatasaray'da Adem'e demin karşı bir söz söyleyeyim. Galatasaray bu hafta hani güle oynaya iki sıfır, üç sıfır bir galip gelir. Fenerbahçe maçını bekler diye düşünüyorum. Ee, orta saha tercihlerime geçiyorum. <clears throat> Konyaspor'dan Amir Hadziahmetoviç, Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu, Adana Demirspor'dan Belhanda, Trabzonspor'dan e, Bakasetas, e, yine Adana Demirspor'dan Emre Akbaba ve Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci. Orta sahaya geniş tutmamın sebebi var. E, ben üç beş iki oynuyorum. Ondan dolayı orta saha altı yedi tane oyuncu tercihi verdim arkadaşlara. Hani istedikleri, güvendikleri oyuncular varsa buralardan tercih yapabilirler tabii ki. E, forvet tercihlerime geçiyorum. Forvet'te e, Galatasaray'dan Bafetimbi Gomis, Trabzonspor'dan Maximiliano Gomez, Fenerbahçe'den Batshuayi ve Konyaspor'dan da Mehmet Diouf aldım ben bu hafta. E, dediğim gibi Galatasaray, Trabzonspor, Konyaspor, e, Adana Demirspor'un gerçekten galibiyete çok yakın olduğunu düşünüyorum. Hatta ilk yarılarda skoru elde edip e, rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. O yüzden benim bu haftaki forvetlerimde de gol atabileceğini düşündüğüm Mehmet Diouf, Maximiliano Gomez ve Bafetimbi Gomis'i bank olarak görüyorum. Benim on yedinci haftadaki kadrolarım bunlardı. Buyur Ademciğim, senin kadroların kimler?
Benimki ise kaleden başlayayım. Ee, senin gibi düşünüyorum. Sehic ve Ertaç düşünüyorum gol yemeyeceğini. Ee, iyi dinlenmiş bir Konyaspor'un e, gol yemeden galip gelebileceğini düşünüyorum. Siz de hemfikirim. Yalnız Konyaspor'u son böyle on altı haftayı gözden geçirecek olursak biz bu merci, merciden şey yaptığımızda e, sürekli Konyaspor'u favori göstermiştik ama bir şekilde hani gol yiyordu. <clears throat> Öyle bir hafta olmaz inşallah ama şu anda tereddütteyim yani. İlk adayım Ertaç'tır, sonrası Seyit'tir. Çünkü hani diğerlerinde ben gol yemeyeceğini düşünmeyeceğim bir takım olmadığından dolayı ikisini tercih ettim. Ee, efendim.
Ademciğim lafını biliyorum ama ben Twitter'da bir yazıda okudum. Doğruluğu var mıdır bilmiyorum ama e, baydan dönen takımlar sürekli puan kaybetmiş.
Yani işte o
Hani evet öyle bir şey yakaladım ben ama doğru olur mu bilemiyorum.
ya bir de işte Konyaspor'dan çekiniyorum. Biz hani çoğu zaman İstanbulspor'la oynamıştı.
Evet.
Favori gösterdik. Hani Konya'yı dörtlüyüm beşliyim demiştik. Ee, ne bileyim Alanya gitmişti Konya'ya kesinlikle dörtlüyüm beşliyim ama tam tersi oldu. Burada öyle bir
Hepsinde takıldı.
Evet.
öyle bir maç. Hani inşallah olmaz. Ben yine ama Ertaç tarafındayım. Yani Seyit'i de öyle şey yapabiliriz. Neyse uzatmayayım. Savunmaya geçeyim ben. E, Trabzonspor'dan Victor Hugo. Adana Demir'den sizin tercihiniz ettiğin gibi e, Kevin Rodriguez. E, Konyaspor'dan Calvo. Calvo şöyle bir parantez açmak istiyorum. E, genelde sosyallig kullanıcıların çoğu Guilherme'yi tercih edecek ama penaltı münasebetiyle. E, bunun neticesinde son hafta iki tane gol atmıştı Hadi Ahmetoviç.
Evet.
Ondan dolayı ben Guilherme'yi almayacağım bu hafta. Yani Calvo çıkar bir kafa topu yapıştırır. Ondan dolayı olabilir. E, diğeri ise Ahmet Oğuz sağ tarafta oynayan Konyaspor'un. Bu şekilde benim e, savunma adaylarım. Victor Hugo'ya da şöyle bir parantez açmak istiyorum. E, bildiğiniz üzere Trabzonspor Giresun'la oynuyor. Giresunspor kapalı bir futbol oynuyor. Genelde hani gol yediği maçlara bakıyorum. Böyle hep yan toplardan, hani frikiklerden, duran toplardan genelde kilidi açıyorlar. Ya bu böyle de düşününce de e, savunmanın ilk adayı Victor Hugo. Hani kornerden gelir yapıştırır ya da duran topta Bakasetas bir şey olur. Ondan dolayı Victor Hugo'yu tercih edeceğim. Eren Elmalı'nın düşük bütçesinden ziyade. Bu şekilde öngörüm var. İnşallah tutar diyeyim. E, orta sahada ise Mertens, e, Onyekuru, Belhanda ben ikisini birlikte alacağım. Trezeguet, Rossi ve e, Başakşehir'den Deniz Sürüç. Son hafta inanılmaz bir gol attı. E, Başakşehir'in şöyle e, ilk on birine bakacak olursak bu hafta iki tane ön libero'nda cezalı var. E, Biglia ve e, Mahmut Pekdemir.
Evet.
Yani muhtemelen Deniz Sürüç oynar. Hani sağ ya da sol tarafta bir şekilde oynayacağını düşündüğümden dolayı yani duran topları da bu e, Deniz Sürüç vuruyor. Normalde de Aleksic vuruyor ama sağda olunca duran topların başına Deniz Sürüç geçiyor. Yani ben bir tık, bir tık daha öndeyim Deniz Sürüç hakkında.
Ademciğim.
Buyur Yağmurcuğum.
Ar- araya gireceğim ama hani iki ön libero cezalı ya.
Evet.
Sence Ndayishimiye'yi oraya alır mı? Defansı.
Ee, şöyle diyeyim, Ndayishimiye'yi
O, o, o da var şu an. O da düşünülebiliyor.
alma olasılığı yüksek ya. Olabilir, olabilir.
Çünkü gol yani neredeyse her maç neredeyse hani gol atma potansiyeli de var.
Olabilir.
Oradan da puan getirebilir.
Olabilir ama işte e, Şöyle de şimdi sen onu dedikten sonra N D H M'ye alınır mı diye e, Başakşehir deplasmanda
Benim de aklıma gelmedi değil aslında alıp kadromu yaparken.
Başakşehir Antep'le bence yok ya. N D H M'nin haftası değil bu hafta bence.
Olabilir.
Neyse Deniz Sürüş dedikten sonra forvete geçeyim hemen. Ee, biraz uzadı farkındayım <laughs> Tolgacığım. Ee, Fenerbahçe'den King, e, Galatasaray'dan Gomis, Trabzonspor'dan Gomez ve sürpriz bir forvet oyuncu önereceğim ben e, arkadaşlara ve size. E, Mbaye Diagne diyorum. Kaç haftadır suskun. E, tam dişine göre bir rakip bence Kayserispor'la Karagümrük oynuyor. Ya benim de favorim Karagümrük bu hafta. Ondan dolayı Diagne'yi ben sürpriz bir kadroma atacağım. E, kesinlikle iş yapacağını düşünüyorum. Çünkü Kayseri Karagümrük e, bu maçın özelinde iki takım da yönetimsel ve genel e, itibariyle sıkıntılı yani takımlar. Ya bundan dolayı karşılıklı gol alabileceğini düşünüyorum. Bu iki takımdan oyuncu tercihlerini iyi yapabilenler biraz daha ileri atabilir. Ya ben Diagne'yi gözüme kestirdim. Ya alacağım ben muhtemelen alacağım Diagne'yi. E, bu şekilde forvet adaylar Tolga'cığım.
Teşekkürler Ademciğim. Çok sağ olasın değerli yorumların için. Peki Yağmurcuğum, bu haftaki e, yani on yedinci haftadaki kaptan adayların kimler?
on yedinci haftaki kaptan adaylarımı söyleyeyim. İki tane kaptan adayım var benim. Birisi Bartolomeu Gomis, diğeri de Onyekuru. Bu iki e, futbolcuya da ben güveniyorum. E, gol ya da goller atıp e, puanlar getirecektir bize.
Teşekkürler Yağmurcuğum. Benim de on yedinci haftada üç tane kaptan adayım var. E, Kerem Aktürkoğlu, Bakasetas ve Belhanda. Kendi takımlarının e, yeneceğini düşündüğüm için bu oyuncular da gol veya asistle takımların galibiyetine katkı yapacağını düşünüyorum. Ademciğim, senin kaptan adayların kimler?
Ben de e, uzun zaman sonra orta sahadan seçeceğim kaptan adayımı. Çünkü takribi üç beş haftadır e, takip ediyoruz Sosyal Ligi. Forvet oyuncuların iki gol attığını hatırlamıyoruz. Bir sonda Gomis atmıştı. Onun haricinde hep birer golle ya da beş puanla kapatıyoruz. Ben o tabuyu yıkacağım. E, şeyden alacağım. Orta sahadan alacağım. Mertens ve Belhanda diyorum. Bu haftanın ikisini de yani duran top özelliği, penaltı münasebetiyle Belhanda, sonra Mertens. Yani karşılıklı alınabilir yani kaptan olarak.
Teşekkürler Ademciğim. Ee, on yedinci haftada teknik direktörü aday, adayların kimler oldu Yağmurcuğum?
E, teknik direktör adayları e, Adanaspor ve Galatasaray'ın ben clean sheet yapacağını düşündüğümden e, ve yüksek puan getireceğini belki de farklı olarak alacağını düşündüğümden maçları e, Adana Demirspor, Montella, Vincenzo Montella ve Okan Buruk diyorum ben.
Ben de sana katılıyorum Yağmurcuğum. Yani iki takımdan birisini seçeceğim teknik direktörüm olarak ama yani biri mutlaka bize artı dört puan getirecektir.
Aynen.
Yani geçen hafta Jesus'un getirdiği gibi Jesus'u önermiştik arkadaşlarımıza. Jesus artı dört puanla bize çok güzel bir katkıda bulundu. Bu hafta da Okan Buruk veya Vincenzo Montella artı dört puanı bize getirecektir diyorum. Ademciğim, senin teknik direktörü adayların kimler oldu?
Ben bir tane tercih ediyorum genelde. Dediğiniz gibi Montella diyorum. Hani en farklı galibiyete ulaşabilecek taraf Adana Demir.
Onun için Montero.
Peki. Peki Ademciğim, teşekkürler sana da. Peki Yağmurcuğum, on yedinci haftanın karası kimler oldu?
on yedi haftanın kareası. Kalede Uğurcan Çakır, e, defansta Kevin Rodriguez, e, orta sahada Onyekuru, forvette Joshua King. Bu dört futbolcuya ben özellikle güveniyorum. E, bol puanlı, yüksek puanlar getireceğine inanıyorum bize.
Benim bu haftaki karasım ise e, kalede Ertaç Özbir, defansta Kevin Rodriguez, orta sahada Bakasetas ve forvette de Maximiliano Gomez. Dediğim gibi e, mevki mevki söylediğim oyuncu listesinde yani bu oyunculara zaten ayrı ayrı güveniyordum. E, karasında da bunlar oldu. Bu oyunculara da tekrardan ayrı ayrı güveniyorum. Ademciğim, senin karasın kimler oldu?
Ertaç, Victor Hugo, Mertens, Gomis.
Evet, güzel bir tercih olmuş şimdi. E, on yedinci haftanın e, tüm her şeyini söyledik, konuştuk. E, iki bin yirmi üç yılının ilk videosu oldu arkadaşlar. Yani umarım e, hem kendi adımıza hem de bizi izleyen izleyicilerimiz adına e, güzel bir sezon geçer. Güzel haftalarımız olur. E, benzin ödüllerinin bol olduğu ve e, sezon sonunda mutlaka en az bir içimizden birinin bir ödül aldığı bir sezon yaşamamız dileğiyle diliyorum. E, sizin söylemek istediğiniz son şeyler varsa dinleyeyim, sonra programı kapatalım.
Ben başlayayım. E, iki bin yirmi üç güzel gelir inşallah hepimize, tüm izleyicilerimize, bize ve özellikle izleyicilerimize. E, bol puanlı yılımız olur. E, Bol ödüllü yılımız olur. Kendi adımdan, açımdan söyleyeyim. Benzin aldığım bir e, yakın haftalarda bir şey olur. Ben de alabilirim umarım. Bekliyorum, e, çabalıyorum. Ya, bakalım. Hani güzel bir yıl olur bizim için. E, Genel anlamda da güzel yıl olur. Bol puanlı e, yılımız olur. iki bin yirmi üç bize güzel gelir. Hepimize güzel bir yıl olur inşallah.
Ben e, iki bin yirmi üç için sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum hani herkese. E, sosyallik açısındansa hani klasikleşmiş bir cümlemiz var ya, bol puanlı haftalar, ya bol ödüllü haftalar diliyoruz. Ya bizim de genel klasmanda iyi bir yerlerde bitireceğimiz bir sene olur inşallah. Başka da bir iyi dileklerimiz yok Tolga'cığım. İyi, iyi puanlar diliyoruz herkese tekrar.
E, bu arada tekrardan hemen hatırlatalım. E, YouTube kanalımıza bir hedef koyduk. Yani kısa sürede e, bin abone olmak istiyoruz arkadaşlar. Hani bu videoyu izliyorsunuz ama görüyoruz ki e, videoyu izlemeyen sayısı yüzde seksen. Hani pardon, abone olmayan kısım yüzde seksende kalıyor. Hani yüzde yirmisi bizim abonelerimiz oluyor. O yüzden bu videoyu izledikten sonra lütfen e, izlerken de abone olabilirsiniz. Hem bu videonun açıklama kısmında hem de bu videonun e, yorum kısmında bizim Telegram hesabımız ve YouTube hesabımızın linkleri olacak. Buradan e, kanallarımıza katılıp bizlere destek olabilirsiniz diyoruz. Ve on yedinci hafta bu kadardı arkadaşlar. on sekizinci hafta bayağı çekişmeli maçlar var. Derbi haftası. O zaman e, bol puanlı haftalar diliyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.